Sağ tarafta Carlos Borges topla buluştu. İçeriye doğru gönderdi. Semedo bıraktı. Şut şansı. Şut geldi ve gol! Dördüncü dakika bir bir. Beraberlik golünü attı Cunha.
Semedo. Semedo ceza sahasına doğru çevirdi. Top ağlara gidiyor. Gol! yedinci dakika. Larsen.
Semedo yükseltti şimdi içeri doğru. Guedes orada. Guedes vurdu ve gol! Müthiş bir gol!
Ait Nuri. Çok güzel hareket. Bellegarde'ın ortası. João Gomes! Şimdi attı golü.
Pablo Sarabia. Sarabia. Declan Rice çıktı karşısına. Orada Semedo'nun baskısı. Cunha şimdi. Cunha! Matheus Cunha! beş dakika kala farkı bire indirdi Wolverhampton Wanderers.
Fraser aldı topu, çevirmek istedi, sekti top. Atak devam ediyor, şut şansı, topuk pası, Semedo ve gol! Semedo!